Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte o bir <laughs> bilmem ne bilmem ne oynuyoruz. Ayşe ne? Ana. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buradan <laughs> What? Ana. Akşam mantığa bakın. Neyse biz o bir yapmaya başlayalım. Bir başlayış biraz değişik. Hop hop hop. Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada bir gün video atamadım. Maalesef. Bu arada <laughs> ne tür videolar isterseniz hiç kimse yazmıyor ama yine de sorayım. Hop hop hop. Ama işte şurayı zıplardım da checkpoint önemli. Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Almadık sandım. <laughs> Biraz boş oldu. Neyse. <laughs> Devam. Allah. Bu ne? Tövbe tövbe. Buna düştüm. Tam şey diyecektim. Hop hop Allah. Evet tamam. Hop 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 hop. Tamam yaptık. Aa, düşüyordum. Ay şu burada obi biraz çok ama çok aşamalı. Yani o yüzden obi <laughs> bitiremem. Yani neredeyse dokuz yüz aş- aşamalı mı neydi? Biraz fazla bir obiye girdim. Niye derseniz partisi falan gelsin <laughs> diye. O kadar iler yani en fazla ilerlemeye çalışacağım. Burası yetiyor mu? Yoksa ben mi? Neyse şöyle.
Evet. Arkadaşlar bu arada obby videoları izleniyor diye obby çekiyorum. Bu arada daha çok obby ister misiniz? Hop hop. Allah, düşeceğim sandım. Şöyle. Allah! Düştük arkadaşlar. Biraz zormuş da geçeriz. Yine mi bundan? <laughs> Neyse. Geçtik. Sonra düşseydim çok kötü olurdu. Geçiyoruz yani tık tık diye. İyiymiş. Allah düşeceğim. Allah! <laughs> Şöyle yavaş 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 yavaş. Oh. <laughs> Ya niye dibe düşüyorum ya? Hihi, geçtik. Hop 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 hop. Hop hop. Allah. Ay buna deyince buraya atıyor. Neyse iyiymiş. En azından dert demiyor. Hop. <laughs> Yani bir ayağım değmiyor ama. Şimdi çıldıracağım. Niye ben buralarda geçemiyorum? Bazen geçiyordum da. Mavileri ya ben de yer sanıyorum. Cama benziyor. Hop. Arkadaşlar bu arada Spider oynamam isteyen olmuş. Bu videodan sonra Spider gelebilir. Bunun da ihtimallerini vereyim. Arkadaşlar burada yani yorumunuzu okumuyorum sanmayın. <laughs> Ha. Hadi sen bir şey diyeceğim, çocuk kafasız. Benim de bir videomda kafasız olmamı isterseniz yorumlara yazın. Yok ben geçmem kardeş. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bence mavi. Şöyle bakayım. Ben, o zaman kırmızı. Kırmızı da değil. Şu ikisinden biri de. Çocuk da benim <laughs> diyor. Hop hop hop. Pembenin, pembenin rengi çok güzelmiş. Pastel rengi gibi.
Aa, düşeceğim sandım bir an. Hop hop. Allah, öldük. Allah. Ayşe nasıl? He bu ya arkadaşlar bir şey diyeceğim ya, nasıl? Hey kız kız sayesinde anlamadım. Nasıl? Ben de anladım. Biraz zormuş. Hop. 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 Ayşe bir şey diyeceğim. Burada e, ilk attığım o bir videosunu <laughs> biraz kısa bir, bir olarak bulmuş olabilirsiniz diye bu arada bu kadar uzun bir obiye girdim. <laughs> Şöyle. Allah. Ya <laughs> ayağım ucu değmiş olabilir ama niye sayıyorsunuz? Aslında değil gerçekten de niye sayıyorsunuz? Saymasanız olmuyor. Hop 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 hop. Hop hop hop. Bu muydu? Allah, yeşillenmiş. Ben de açık yeşil sandım. Ama bence açık yeşil olması daha iyi olurdu. Koyu yeşil. Bence koyu yeşil yerine lav olmalıydı. <laughs> Hop. Allah düş. Bir şey diyeceğim, ben buraya niye geçmiyorum? Tamam, böyle de geçtik. Şimdi burayı böyle geçersem geçerim. Böyle geçeriz kolay. Az kalsın düşüyordum ama düşmedim. Bunu da şimdi tam tersi diyeceğim. Tam tersine de o kadar benzemiyor. Bunları şurası böyleydi. Bu da arkasına <laughs> çevrilmiş. Allah, düşeceğim sandım. Biraz küçük yapmış. Abi biz buraları nasıl geçelim? Burada ölmeyi öleceğim diye korkuyorum ben. Allah, Ayşe bir şey diyeceğim. Böyle dik şeyler biraz zor oluyor ya.
Düştüm. Neyse buraya geçelim. Ay, skip diyor. İstiyorum kanka. Evet abi zaten. Ay, bence değmez otuz beş Robux. Ya değer mi? Yorumlara yazın. Ne gerek var? Allah ölmedim sandım. Ay ya abi ya göze girdim sandım. Ay. Ay ya. Niye boşluğa düşüyorum? Hiçbir şey diyeceğim. Ha, farklı. Ben şu pembe bu kadar geçtik mi diye şaşırmıştım. Dedim tamam. Bir şey diyeceğim ya. Aynı şeyler ilerlerde de var. Fark ettiyseniz. Ama bir öyle büyük bir şekilde bakmadığım için. Hop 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 hop. Ay. Ya zormuş bak. Burada hızlı gitmeyelim diye yaptın değil mi? Şimdi şu ana kadar kaç kere öldüm? Yorumlara yazın. Bayağı video uzun olmasını istemiyorum ve ben bu hobiyi bitirene kadar neredeyse iki saat olur. Yani bir saat <laughs> bir saatse yükleyemeyebilirim. Hop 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 hop. Allah öldük be. Hayır kardeşim istemiyorum otuz beş Robux verme. Ölünce de hemen diyor skip ister misin? Ya abi. Hop. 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 Şimdi İki saattir ölüyorum. Arkadaşlar zorlaşmaya başladı herhalde. Şimdi hop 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 hop. Checkpoint. Ya <laughs> şimdi çıldıracağım. Arkadaşlar bu arada beş obiden sonra galiba videonun sonuna gelebiliriz. Aa, süre ya süre varmış. Ke- kaçta olduğumu bilmiyorum ama ya bilmiyorum ben kaçtayım. Ayşe burada bu süre süre süresi ne? Her süre bitince <laughs> en baştan başlıyor. O yüzden hızlı hızlı videonun sonuna gelmeliyim. Ama süre bitince ne olduğunu çok merak ettiğim için arkadaşlar bakacağız. Acaba sıfırdan mı başlıyor onu merak ettim. Şöyle hop. Allah! <laughs> A seksene gelmişiz arkadaşlar. Bayağı ilerlemişiz. Bak şu yüzde bitiririm. Onu da söyleyeyim. Az önce beşte bit beş o bir sonra bitiririm demiştim. Şimdi yüzde bitiririm diyorum. Arada bayağı bir fark var. Neyse. Aa, ben burada ölürsem normal. <laughs> Canım böyle geçmeyi. Ya kırmızıdan da hiç şüphe etmedim ha. Kırmızı olmaz diye düşünmüştüm. Ama iki tane kırmızı vardı. Bence iki kırmızı da doğruydu. Pembe. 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 Bir şey diyeceğim. Sarı, sarı öldürüyor muyum? Diyor. Aynıymış. Bence şöyle gitmek daha mantıklıymış da. Ne bileyim çapraz gittik işte. Düz gitsek de bir şey olmuyor da. Zıplamak istiyorsanız şöyle çapraz gidebilirsiniz. Ben çapraz gideceğim. Zıplamak istemiyorum. Hem de buradan zaten zıplanmıyor. Ama burada zıplamanız gerekiyor. Kaçta olduğumu da şu an bilmediğim için.
Abi ben kaçtayım acaba şu an? Oy. Arkadaşlar ben böyle bir yer buldum. Benim kırk dokuz puanım varmış. Hiçbir şey alamıyorum. Fakir miyim ben? Neyse arkadaşlar. Buradaki süre bitiyor. Herhalde hızlı davranmamız gerek. En baştan başladı bu. Yani ne anladım ben bu işten? doksana gelmişim. O zaman şimdi doksan birdeyiz. Evet, doksan birdeysek şu an doksan ikideyiz. Şimdi aklımda tutmam <laughs> gerekiyor diyeceğim de tutmasam daha iyi olabilirmiş. Arkadaşlar az önce ben buradan geçiyordum. Ve bayağı mı bayağı dolandım. Buraya gelebilmek için de. Yani buradan atlasaydım da olurdu. doksan ikiye. Bize geliyorum. Aslında burada zaten göster saymaya gerek yok. Evet. Arkadaşlar ya. Bir gün video atamadım maalesef. <laughs> Yine bunu. Akşam video biraz uzamış. Hop. Allah kaydı sanki. Akşam şu şurası kayıyor mu? Kaymıyor. Akşam sanki kayıyor. Ha? Evet. Bir dakika bu hızlan. Ana. Ya püf, çok küçük ya. Ya. Allah'ım. Yarabbim. Bunlar bizi düşürmeye çalış. E ben bundan nasıl geçeyim? Minicik alan yapmışlar abi. Burada inşallah öl ölmem dedim. Öldüm. Hop hop. Hop. <laughs> Arkadaşlar herhalde çok zor bir yerdeyim. Şimdi sıkışıp vereceğim ben. Bilerek yaptın değil mi oyun? Oyun bilerek yaptın değil mi? Oyun kimse yok. Şimdi gıcık oldum. Evet. Neyse arkadaşlar. Hop. Düşme ne olursun düşme. Ne olursun düşme. <laughs> Ne olursan düşme demiştim.
Düşme. Sonunda geçtim. Acaba doksan geldik mi? Ay yüze geldiğimizi bilmiyorum ya. Ay doksan dokuzdayım, tamam. Arkadaşlar. Başarı. Ah, başarı da geldi arkadaşlar. Gelin şuraya da geçelim de videonun sonuna gelelim. Yüze geldik sonuçta. <laughs> Hala o bir devam ettirmem peki. Neyse arkadaşlar. Umarım ben abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.